Böyle. Wildcats nasıl şekillendirecek oyunu? Xantares Lower'dan girmiş. Bir headshot daha. Şimdi Weird Aim smoke'ları attı. B'ye doğru girmeye çalışacaklar. Calyx backside'da dinklendi ama Imor Xantares'in cross'una gelmeden yakaladı. Xantares'ten bir kill daha geliyor ve Imor da yırçıklarla beraber birkaç mermi sıkıyor. Çok ciddi hasar var yani. I'm your boss. Vox'u yakaladıktan sonra Imor geldi rampadan. Kenshin bir kill daha çıkarmış. 2 vs 2 ama canlar inanılmaz az. Yani 1-2 mermi yetecek zaten. Imor şimdi yanına doğru geldi takım arkadaşının. Kenshin şöyle bir kol göstermeye doğru yavaş yavaş geliyor. Imor oradan çıkarmayacaktır ama şu an defuse'a basmıyor kimse. Eternal Fire'da ve İsa ile Imor ikilisi hatası olacak. Bu arada Quick Share, Blackbird isimli yazan oyuncu. Onu da Quick Share olarak söylerim bundan sonra. Imor girdi. Kenshin'i yakaladı. Yalnız bu arada Weird Aim. Colors çok hazır ve Colors İsa'nın arkalamasına izin vermedi. Şimdi iki Scout bir Deagle kaldı Eternal Fire'da. Site plant alınacak. Oraya hasar verecek herhangi bir utility yok. Bir smoke bir flash'la beraber retake başlayacak. Imor kısayı arkalamak üzere. Elinde Scout var. Yakında Calyx combat'a girdi. Çıktı Imor. O kill'i tamamladı headshot'la beraber. 3 oyuncu kısa için retake'e başlıyorlar. Calyx yukarıdan bir flash bıraktı. Imor hemen smoke üstünden bir açı bulmaya çalışıyor. Rampa tarafında iki isim var. Bir de uzuna kaçmış bir oyuncu var ama Calyx'ten çok güzel bir headshot. Calyx bir tane de body shot vurdu. I'm Your Boss geri kaçacak. Colors'la beraber. Calyx'ten güzel bir headshot. Oraya bir smoke bırakacaklar ama Ninja için kit yok. Yani Woxic biraz dualarla hayatta ve vuramıyor Colors. Vuramayınca çözdü ama zaman yetecek mi? Son yetmedi. Bir deyim. Şöyle yakın mesafe. Güzel bir spray kontrol. Imor takası aldı. O keleş alacak. Lower'da iki tane oyuncusu Eternal Fire'ın. Bu arada A plant'ı aldı çoktan. Fast Pay Wildcats. Quickshare yakına kadar geldi. Imor'u yakalıyor. Woxic de bu. Woxic bir kill çıkardı spawn'dan. Kenshin bu silahı düşürmek istiyor ama Woxic izin vermedi. Kolay bir vuruş oldu zaman. Woxic hemen smoke arkasına geçecek. Oradan çıktı. İlk oyuncu yakaladı. Colors bu arada Imor'u yakalamış ama Woxic'ten çok iyi bir aksa savunması. I'm Your Boss kaldı smoke'lar arkası. Bomba da yerde. Mid'den bu arada sızan bir Colors vardı ama onu yakalayan isim Calyx oluyor. I'm Your Boss'u da İsa arkaladı ve böylece Colors tarafından yakalanıyor. Şimdi orta kontrolünü kaybetti Eternal Fire. Woxic hak. Backup geldi zaten Imor'dan. Imor nade'ini güzel gönderdi ama çok yakın mesafe. Molotov'u biraz fail olsa bile Imor'la birlikte zorlanmadılar. Imor son birkaç mermi de gönderiyor. Flash peek aldı, çıktı. Imor da orada. Imor. Çok zor bir pozisyon ama ya spray'inde başarı var. Uzak mesafede.
Bu arada mid'de Colors da uzun tarafında. Nade geldi. Atlarken yakaladı Colors xantares'i. Son kalan isim Calyx olacak. 1 vs 2. Weird Aim. Yeri belli değil ve Calyx'i de buluyor. Böylece 4-4. Woxic. Kenshin tam crosshair'ına doğru eğilerek çıkınca Crouch Peek'ten Woxic istediğini alarak çıktı. Calyx orada ama Colors'tan yani shoulder peek'e çok iyi bir reaksiyon. Woxic geçen oyuncuyu yakalayacak. Weird Aim. Bomba da düştü. Tabi alınabilir bir yerde ama Eternal Fire biraz daha oyunu bozmaya başladı artık. Fast ve Wildcats oyuncularının. xantares yakın mesafe. Deagle ile iki body shot var ama I'm Your Boss ölmedi. Oradan bombayı da aldılar. Son 35 saniye bakalım. Nereye gidecek Wildcats? Woxic yakaladı Colors'ı. I'm Your Boss'un da sadece ona tebrik etmek lazım. Uzun süredir deniyordu çünkü. Boş. Kapı arkasından headshot yedi. Calyx bir yandan B savunmasında başarılı. Tabi T-Base'den biraz şüphelendiler ama Calyx vurarak çıktı. İki oyuncu da orada. USP çekti. Bir headshot daha gönderiyor. Colors'tan takas var ama 3 oyuncu birden hayatta. Lower'a doğru Imor. Üstüne atlayan oyuncular var. İkinci kill'i de aldı Imor. İyi para yaptı SMG ile. Kaçmıyor geriye doğru. Oraya doğru bir flash fake ama Imor titrete titrete herkesi vurdu. Prefire çıkış. İsa'yı yakalıyor. Biraz kafa karıştırabilir ama biraz ekonomik hasar vermeye başladı Eternal Fire ekibine. Ama xantares artık sıkmadan xantares kapıdan vurdu ama Colors'tan çok iyi bir prefire. xantares güzel bir flash attı. Spray kontrolü çok iyi o mesafeden. Bir flash daha atıyor. Bir peek daha atacak ama bu kez Weird Aim. Size doğru yaklaştı geldi. Weird Aim orada. Onu da vurdu. Gerçekten weird bir aim. Mor bir flick daha kaçırdı. Bir daha kaçırdı. Artık no scope atayım bari dedi. Tabi bomba kısaya kurulu geldi ama ses de yapıyor tabi. Onu biliyor. Wildcats Imor iyice yaklaştı ve bu iki oyuncu birbirini kaçırıyor. Imor AP kaçırmaya çalışacak ama Kenshin onu geçirmeyebilir oradan. Imor Fili'yi kaçırdı ve Weird Aim kill daha çıkardı. A tarafında xantares var. Rampa savunması. Yakalıyor rakibini. Onu görünce tabii herkes geri kaçacak çünkü yerine fark ettiler ve evet. I'm Your Boss. Güzel bir bind. Şimdi ikincisini yedi. Yavaş yavaş lower'dan geldi. B tarafında I'm Your Boss. Biliriz artık. Colors'dan bir headshot. Imor orada. Imor'dan bir tek var ama Colors.
Sayı buldu ama uzundan APC yakalayabilir mi? Bir yandan kısadan da tedirgin tabii. Uzuna bir shoulder attı, reaksiyon yok. Ama Kenshin'i buldu. Mid'e doğru inanılmaz bir spray. İnanılmaz yani, az mermisi vardı ona rağmen Kenshin'den backside tarafına da nade'ler geliyor. Çıkış gerçekleşecek xantares. En son gelen oyunculardan bir tanesi, çok güzel bir headshot. Imor'un da bir kill'i gelmiş ve Kenshin çok geride kalan iki oyuncusu. Takımların çıkış smoke'ları geldi. Flash peek geldi ama xantares hazır. Bir DM bir headshot gönderiyor. Tek kutu arkasında bir oyuncu var. Imor onu gördü. İsa ile beraber iki tane kill eş zamanlı olarak. Site'da hala bir isim var. Imor onu da vurduktan sonra. Imor orada filini kaçırdı galiba. İkinci harita. Infra. Çok ciddi bir hasar olmadı orada. İkinci kez de kolundan yakalıyor I'm Your Boss'u. Smoke'tan yavaş yavaş geçecek iki isim. Imor'la beraber xantares. Kalırsa oradan Deagle'ı aldı yakın mesafe. Deagle'ın animasyonu gelene kadar Imor. Bir team bu arada uzun çıkışında markasından gelen. Bakalım flash sonrası çıkabilecek mi? Rahatlıkla çıktı. Full kör ama açıldıktan sonra iki tane kill'e dönüyor bu full körlük. Hala smoke arkası iki oyuncu var. İsa çıktı. Smoke'un içerisinden yakaladı I'm Your Boss'u. Bir oyuncu daha geldi. Weird Team takası aldı ama birazdan Imor tarafından öldürülecek ve Kenshin son kalan oyuncu olarak da mid'deydi. Sesi duydu galiba Imor. Delik tarafına gittiğini düşündü Kenshin'in. AWP'sini koruyabilecek mi? Kapıdan gördü ve xantares. Kör değil. Xantares'le beraber iki kill geldi. Imor devam ediyor. Üçüncüyü de vurdu. Kenshin hemen spawn doğru kaçmaya çalışacak. Quick AWP'siyle. Quick Share'den güzel bir headshot ama İsa'yı woxic'ten iyi bir vuruş. Quick Share'i yakaladı. Bakan kimse yok ve Calyx uzuna geçerken yakalandı. Bu kadar yakın beklemiyordu. Bir team kimse. I'm Your Boss bu arada woxic'i yakalamış. Son kalan isim xantares. Smoke içerisinde xantares. Atlamaya çalışıyor. Oraya doğru bir çıkış flash'ı geldi. Çıkış smoke'u geldi. Imor'dan iyi bir headshot. Bir team'i yakaladı. Delikten gelen. Tabii iki oyuncu site'de kaldı. Arkalayacak İsa'da iş biraz. İsa ikinci kill'i çıkaramadı ama Calyx'e biraz oyun alanı yaratmış durumda. Calyx çok önemli bir vuruş. Döndü. Tüneli de vurdu Calyx. Yakında sadece Quickshare var. Quickshare Imor'u buldu. Güzel bir crossfire'dan takas gelmiş. Orada kal. Flash peek aldı. Smoke'suz geçmeye çalışacaklar. İsa'dan güzel bir headshot var. Elevator'da bir oyuncu var. İsa'dan ikinci headshot da geliyor. Kör kör. Biraz kör diyelim. Kariyerinde 15. round anlamına gelecek ki ikinci yarıdaki seriyi görüyoruz, ortaya koyuyor Wildcats'te. Buraya bakacaklar mı? İsa'da Molotov var ama henüz kullanmıyor herhangi bir yere. xantares geldi ve xantares daha ekranda göremeden Colors'ı yakaladı. Şimdi şu sesleri duyuyor mid'den. Oraya doğru bir quick scope gerekecektir. Quick scope'un da başarılı. İkinci oyuncu da gördü. Belki ikinci oyuncu vuramadı ama şöyle bakalım. Imor xantares ikilisinden toplam 55 kill. Sonrasında takım arkadaşları da geliyor zaten.